Hazırlıklarını yaptılar, tezgahlarını topladılar. Taksim Meydanı'ndaki tarihi Maksem'in önünde bulunan çiçekçiler dört yılın sonunda yeni yerlerine taşındı.
Taksim Meydanı dendiği zaman İstanbulluların aklına belki de ilk çiçekçiler gelir. Taksim'in çiçekçileri yeni dükkanlarına taşındılar. Son hazırlıklarını yapıyorlar.
Derme çatma çadırlarda tezgah açan çiçekçiler için iki bin on yedi yılında harekete geçildi. Taksim Meydanı düzenlemesi kapsamında Maksem'in önüne dokuz çiçekçi dükkanı kuruldu. Ancak daha sonra dükkanlar tarihi yapıya zarar verebileceği gerekçesiyle kaldırıldı. Tarlabaşı Bulvarı girişine taşınacağı duyurulsa da bu karar da hayata geçirilemedi. Beklenen taşınma dört yılın sonunda geldi.
Ya Allah razı olsun abi. Şimdi devlet bizim her zaman arkamızda oldu yani, bunu inkar edemeyiz. Sonuçta babamızın yeri değil. Allah razı olsun, bir şekilde dükkan verdiler bize. Memnunuz yani.
Çok güzel, kıştan korur bizi, soğuktan korur bizi. Biz buraya kırk yedi senemizi verdik. Biz burada yaşlandık. Teşekkür ederiz sayın büyüklerimize. Allah razı olsun bizleri düşündüğü için.
Taşınma karmaşasının sona ermesinden memnun olan çiçekçiler, yeni dükkanlarında müşterilerini ağırlayacakları günü bekliyor.